Afiyet olsun. Afiyet olsun. Güzel mi oğlum?
Cevap vermiyor daha. Oo. Oo. Oo.
Merhaba arkadaşlar. Bay Ailesi kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Bugün açılışı Merve yapıyor.
<laughs> Evet. Ee, bugün ne yapıyoruz?
Bugün ormana geldik. Hem gezeceğiz, hem Doruk'u gezdireceğiz, hem de sokak hayvanlarını, kedileri, köpekleri gördüğümüz
Aynen böyle bir vlog yapmaya karar verdik.
besleme yapacağız. Doruk da bizimle.
Aynen.
Değil mi oğlum? <laughs> Bakın şunu yerim.
Kulakların üşümesin ya.
<laughs> Bugün çok mutluyuz, keyifliyiz.
Evet.
Doruk'a da e, hayvan sevgisini şimdiden aşılamaya çalışıyoruz.
Zaten Doruk hayvanları çok seviyor. Özellikle köpeklere bayılıyor.
Şimdiden e, burada da herkese e, hayvanları besleme konusunda önem göstermesini rica ediyoruz.
Aynen.
Videomuz başlasın.
Özellikle şu havalarda e, dışarıdaki hayvanlara.
Çok önemli.
Elimizden geldiği kadar su, mama.
Su, mama, su, mama, bir kap su, bir kap mama. Bu kadar basit yani.
Evet.
O zaman videoya geçelim. Devamını çok eğlenceli bir şekilde size göstereceğiz.
Hadi ormana girelim şimdi.
Evet, şu anda Florya Atatürk Ormanı'ndayız. Etrafı değiştirmişler. Yani e, güzel gezinebilecek nezih bir yer haline gelmiş. Doruk ve Merve gidiyorlar. E, güzel, hatta size şöyle. Biz doğayı korudukça doğa da bizi korur. Mustafa Kemal Atatürk. Doğa çok önemli. Gelecek nesillere, bizlere, çocuklarımıza, herkes için çok çok önemli. Herkes geziyor. Güzel bir ortam. Şu an ormanın ilk girişindeyiz. Görüyorsunuz herkes arkadan daha gelenler var. Güzel bir yer. Buraya gelmeyenler için tavsiye ediyorum. Mutlaka değerlendirin. Ailenizle beraber gelin. En azından bir yürüyüş yapın. Temiz hava alın. Pandeminin zor şartlarında oldukça keyifli. Bizler için çok değişiklik oluyor. Size Merve ile Doruk'u gösteriyorum. Şöyle. Doruk.
Çok güzel bir yer.
Doruk. Oğlum boynu bükükleri oynuyorsun. Nereye geldik biz?
<laughs>
Babacığım. Oo ya.
Oo, Doruk karşıdan kız geliyor oğlum.
Oo. Bak bak bak. Bir merhaba de.
<laughs>
Olabildiğince her anı size göstermeye çalışacağız. Her şu, şu sarmaşıklar çok güzel ya.
Ben burayı çok seviyorum.
Ağaçları sarmış ya.
Burası çok güzel gerçekten.
Çok güzel olmuş gerçekten, tertemiz yapmışlar. Beğendik.
Bence de.
Geçen de gelmiştik. Öyle abone olma yolunda ilerliyoruz.
Bence artık her hafta buradayız.
<laughs> Belli başlı yerlerde <clears throat> barınaklar var.
Evet, bir tane köpekçik gördüm.
Evet, köpek de var orada.
Bir tane köpekçik gördüm.
Kedi var.
Nerede o pisi?
Tombul. Gelmiyor.
Ama ne göz var be, nasıl gördün onu ya?
Kokusunu alırım ben onların.
Gel. Gel sana mama verelim. Gel. Gel. Gelmiyor. Siz gelin diyor herhalde. Hadi gidelim yanına.
Keyfi yerinde onun da, o yüzden. Evet, Doruk ve ormanın sahiplerinden. Gel. Gel, korkma. Oğlum.
Baba bunu ezmişiz ya. Açabilecek misin?
Açamazsan açayım.
Sen bana ver. Sen aç. Sen ne kadar tatlısın ya. Gel.
Minnak, ne yapıyorsun?
Gel bak, mama vereceğiz sana. Ay çok acıkmış. Gel, tamam bir şey yapmıyorum, gel. Gel bak mama.
Ay.
Hepsi mi döküldü?
Döküldü.
Gel ama. Korkuyor mu acaba? Çekil bakayım sen. Kendi baksın yesin.
O yemezse başkası yer. Bir sürü kedi köpek.
Yani bir sürü kedi var zaten.
Şu var.
Evet, şimdi bir tane kuçu kuçu bulduk. Doruk bak oğlum. Doruk. Oo, bak ho ho. Gördün mü? Hii. Ay buradakilerin kokusunu aldı.
Gel.
Bak gel. Korkma. Çok ürkekler.
Ürkekler. Bunlar çünkü çoğu terk edilmiş.
Ay korkuyor da.
Gel.
Döksen o gelir belki.
Gel gel. Gel.
Doruk. Oğlum kulakların açılmış.
Bir dost daha bulduk. Merve'yle iyi anlaşıyorlar. Bu çok acıkmış. Çoğu çok aç. Geldiğimizde zaten yerden bir şey yemeye çalışıyordu, görüyorsunuz. Doruk. O- oğlum kedi ne yiyor?
Pisi pisi.
Mama mı?
Pisi pisi mama mı yiyormuş? Gel anneciğim. Gel yakından bak.
<laughs>
Başka var mı etrafta?
Etrafta bol bol karga var şu an. Karga, saksağan. <laughs> Şurada iki tane ka- kapışan kedi var. Muhtemelen ikisi de erkek.
Onların keyfi yerinde, büyük bir ihtimal karnı da tok.
Me- mekancılık yapıyorlar. İlerleyelim mi?
Bakıyorum vallahi.
Başka buluruz buluruz. Karşımıza bir su çıkar be. Doruk.
Afiyet olsun.
Hadi gidelim.
Sana afiyet olsun.
<clears throat> Hava da bugün çok güzel.
Böyle düzlüğe, düzlüğe çıkalım.
Güzel bir hafta sonu. Herkes o yüzden ormana koşmuş.
Ağaçlar orman.
Ağaçlar ormana, ormanlar fidana. Dönme.
Fidanlar ağacı, ağaçlar orman.
Fidanlar ağaçlar ormana.
<laughs> Tam tersi.
Dönmeli yurdumda.
Dönmeli
Ne yapalım? Parka doğru geçelim mi?
Geçelim parka doğru gidelim.
Tamam.
Biraz da Doruk'u eğlendirelim de.
Evet, biraz da Doruk eğlensin. O sırada yolda görürsek zaten kedi de köpek ne varsa beslemeye çalışacağız yine. Olursa yine gösteririz sizlere.
Evet. Doruk'u parka getirdik şu an. Doruk.
Sallanıyor.
Onu biraz geri çek. Ağzına şey yapıyor.
Neyi?
Salıncağı yalıyor.
Manyak.
<laughs> Oğlum neden?
Yalama babacığım burayı, pis.
Doruk. Ey, güzel mi Doruk? Güzel mi? Güzel mi annem?
Güzel mi Doruk?
Annesi. Güzel mi oğlum?
Cevap vermiyor daha. Çünkü konuşmayı bilmiyor.
Çok küçük daha.
<laughs>
Kim o oğlum, abi mi?
Arkadaş buydu.
Arkadaş buymuş.
Ondan pek arkadaş olmaz sana ama. <laughs>
Neymiş adı?
Adını biliyor musun? Adı Doruk.
Senin ismin ne?
Hop yavaş. Nedim Asım.
Nedim? Ben de Nedim.
Aa.
Ya.
Adaş çıktınız mı?
Adaş çıktık.
Olmuş. Marmara'da kadı.
Kadir.
Ha.
Evet.
Hmm.
O senin arkadaşın mı?
Evet, utandı kal, biz de utandı kal.
Ha.
<laughs>
Hadi gel.
Anlıyormuş gibi dinliyor bak.
Evet. Doruk, arkadaş mı oldun oğlum sen kendine abi?
Abi abi.
Saya. Saya.
Hı, ne kadar mutlu.
Bu bu bu.
Şey yaptıkları şey salıncak ya. Evde şart.
<laughs> Nasıl hoşuna gitti? Doruk. Ya Doruk sen neye bindin annem ya? Doruk.
Tıkı tık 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 tavşan ama olsun. Tıkı tık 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 tık.
<laughs>
Ama şöyle durabilirsin.
Doruk her şeyi ağzına sokarak keşfetmeye çalışıyor. Her şeyin ilk önce bir tadına bakıyor. <laughs>
<laughs> Bak ben bırakıyorum, o kendine yapıyor. <laughs>
Doruk güzel mi? Doruk güzel mi oğlum?
Yalama bunu şöyle. Çok güzeldi. Harika. Bayıldım.
Şapkasını çıkarsan azıcık güneş gelsin. <laughs>
Huu. Huu. Oo. Güzel mi?
Hmm, güzelmiş.
<laughs>
Güzel mi oğlum?
Go go go. Ya yalama. Yalama.
Evet, iki tane daha. Kedicik bulduk. Bunlar da bayağı acıkmışlar. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Ne kadar iri ya. Erkek değil mi o?
Mama sponsorumuzu da anlatıyorum.
Hı?
Mama sponsorundan da bahsedeyim.
Evet.
Mama sponsorumuz Cennet Pet Market.
<laughs> Evet, Cennet Pet Market.
Cennet Mahallesi'nde. Mamaları beleşe getiriyoruz. <laughs> Beleşe yakın yani. Ucuz. Evet, başka bulalım hadi. Daha çok doyuracak adam var.
Hadi gidelim.
Şöyle aşağı inelim. Aşağıdan tersten dönelim. Abi baksana saatler.
Bir de kara kediler. Uğursuz. Çok tatlı.
Kara kedi uğur getirir.
Çok tatlı bence. Hani uğursuz diyorlar ya.
Hmm. Onlar çok biliyor.
Tosuncuklar. Bu yetmez ki ikisine.
Ağaç daha var bir sürü. Mamada sıkıntı yok. Bir yesinler.
Oh, bol bol yiyin. İçimden geldi, sana da bir tane açıyorum.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Başka kedi var mı etrafta? Hep de kedi var. Hiç köpek yok.
Köpek evet, bir tane rastladık sadece.
Ormanı kediler işgal etmiş.
Or kediler şey vardı ya, bir tane çizgi film. Neydi o be? Kedilerle köpekler.
He.
<laughs> Çok iyiydi ya.
Ne izlemiştim? Kaç kere izledim var ya.
<laughs> Evet. Göreve devam.
Pis, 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 gel.
Ona da ayrı koy da kavga etmesinler.
Gel gel gel.
Dök oraya, belki gelir.
Tamam ben uzaklaştım, sen gel. Evet.
Hayvanlar acıkmış ya.
Hı. Nereden bulsunlar?
Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Evet.
Fazla yaklaşamıyoruz çünkü kargalar çok korkuyor.
Kaçıyor. Ee, kargalar da nasibini aldı. Onlar da <laughs> yiyorlar.
Kavga etmekten tabii birbirlerine sıra zor geliyor ama. Bak bak. Bak bak şu an reis olan geldi. Bak reis.
Dur çak.
Fazla yanaşma yanaşma.
Yok yok fazla yok.
Yanaşma, korkuyorlar.
Evet, gördüğünüz gibi kargaları da besledik.
Hadi gidelim. Şöyle gel biraz uzaktan çek. Şimdi biraz geliyorlar. Neden korkuyorlar?
<laughs> Tabii. Evet, biz uzaklaştıkça yaklaşıyorlar.
Şimdi bir mesafe koymuşlar. Oo, birine bak. Bak baba gibi. Ha.
Kavga ederek <laughs> yiyorlar. Tamam hadi gidelim.
Hadi bakalım. Evet, size harika bir kapanışla bay bay demek istedik. Doruk. Oğlum. Babacığım. Bay bay diyelim mi? Bay bay. Evet. Sular, mamalar, her şey onlar için koyuldu. Merve koymaya devam ediyor. Merve! <laughs> Hızını alamadı. Çok açlar gerçekten. Yani insan doyurdukça bazı şeylerin farkına daha çok varıyor. Doruk. Of of of. Gelenlere bak. Koşun bakalım. Herkese yetecek mama var. Ama şimdilik. O yüzden herkesten bu tarz konularda gönüllü olmalarını rica ediyoruz. Bak bak bak, koşarak geliyor. Doruk. Ah, ne yapıyor bu kediler ya? Mama yiyorlar. Evet, kapanışa bekleniyoruz. Efendim babacığım.
Kapanışı yapalım mı oğlum?
Evet, biz üstümüze düşen görevi yaptık. Gördüğünüz gibi burada da yiyenler var.
Yorulduk biraz.
Biraz da yorulduk.
Doruk'un da göster.
Oluşu.
Gel böyle sen de. Üçümüz bir kapanış yapalım, tamam. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Evet, görüşmek üzere. Ee, sokaktaki hayvanlar için sizin de e, duyarlı olmanızı bekliyoruz.
Abone olmayı unutmayın.
Herkes bu şekilde üstüne düşeni yaparsa zaten onlar da rahat bir hayat geçirir.
Evet, abone olmayı unutmayın kanalımıza. Bol bol like, yorum bekliyoruz.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.